Ne oldu? Öyle mi?
Ne oldu? Ne oldu?
Tabii orada
Bize, bize
Ee, bizim şu an ne oldu?
Nedir sorun Fulya? Bize de bir anlatır mısın?
Peki. Çok pardon, çok pardon yayını. Yayın, pardon, pardon Doğukan.
Herhalde çekim yapması
Pardon, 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 pardon. Pardon, tamam.
Müdahale ediyorlar. Kimi?
Tamam. Tamam. Ne oldu? Öyle mi?
Ne oldu? Ne oldu?
Tabii orada
Bize, bize
Ee, bizim şu an ne oldu?
Nedir sorun Fulya? Bize de bir anlatır mısın?
Peki. Çok pardon, çok pardon yayını. Yayın, pardon, pardon Doğukan.
Herhalde çekim yapması
Pardon, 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 pardon. Pardon, tamam.
Müdahale ediyorlar. Kimi?
Tamam. Tamam. Ne oldu? Öyle mi?
Ne oldu? Ne oldu?
Tabii orada.
Bize, bize
Ee, bizim şu an ne oldu?
Nedir sorun Fulya? Bize de bir anlatır mısın?
Peki. Çok pardon, çok pardon yayını. Yayın, pardon, pardon Doğukan.
Herhalde çekim yapması.
Pardon, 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 pardon. Pardon, tamam.
Müdahale ediyorlar. Kimi?
Tamam. Tamam.